Merhaba. Pardus eğitim videoları kapsamında bugün sizler için Pardus üzerinde kullanabileceğiniz uygulamaları tanıtacağız. Elbette ki Pardus üzerinde kullanabileceğiniz uygulamalar bugün burada tanıtacağımız uygulamalarla sınırlı değil. Uygulamaları atlamamak için ben bir PDF üzerinde uygulamaları kategorilere göre ayırmıştım. Bunun üzerinden devam edebiliriz arkadaşlar. Öncelikle farklı bir işletim sisteminden Pardus işletim sistemine geçiş yapıyorsanız o işletim sisteminde kullandığınız uygulamaların alternatiflerine internet üzerinden erişebilirsiniz. Ancak her uygulamayı internet üzerinden arayıp bulmayın diye ben kategoriye göre sık kullanılan, yaygın kullanılan uygulamalardan birkaç tanesini burada örnekledim. Sizler aynı kategoride farklı uygulamaları kullanıyorsanız ya da tercih ediyorsanız bunlara yine internetten erişebilirsiniz arkadaşlar. Sık kullandığınız uygulamaları Pardus ekibine iletmek suretiyle Pardus mağazaya bu uygulamaların ilave edilmesini de sağlayabilirsiniz. Her işletim sisteminde olduğu gibi özellikle de kamu kurumlarında ya da bireysel ihtiyaçlarımızda ofis uygulamaları elzemdir arkadaşlar. Yani ofis uygulamalarımızda işte metin belgeleri, elektronik tablolar düzenleme ya da sunumlar hazırlamak için bir takım araçlara ihtiyaç var. Pardus'la birlikte ön tanımlı olarak gelen ofis araçları LibreOffice arkadaşlar. LibreOffice şu an bende kurulu. Gerçi zaten kurulu olarak geliyor. Bileşenlerine bir göz atalım isterseniz. LibreOffice Writer, Microsoft Word karşılığı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Basit bir belgeden sayfalarca büyüklükte, uzunlukta bir belge oluşturmak için, profesyonel görünümlü belgeler oluşturmak için kullanabileceğiniz bir kelime işlem editörü arkadaşlar. Bu kelime işlem editöründe belgelerinizin başlık tanımlamalarını yapmışsanız içindekiler sayfasını ekleyebilir, belgenizin alfabetik dizinlerini oluşturabilir, kaynakçaları otomatik ekleyebilir, resme, tabloya, madde emine, herhangi bir başlığa, konuya cross referanslar verebilirsiniz. Yani çapraz başvurular verebilirsiniz. Posta birleştirme sihirbazını kullanarak bir belgenin bir veri tabanındaki tüm kayıtlara ya da belirttiğiniz kriteri sağlayanlarına otomatik olarak düzenleyebilirsiniz. Şablon yelpazesindeki şablonları kullanarak çok hızlı belgeler oluşturabilir. Otomatik metin seçeneğini kullanmak suretiyle de sürekli yazdığınız işlemlerin otomatik olarak yazılmasını sağlamanız mümkün. E-tablo uygulaması olarak burada LibreOffice hesap tablosu karşımıza geliyor arkadaşlar. Sayısal veriler üzerinde işlem yapıyorsanız, bu sayısal verilerin grafiklerini hazırlıyorsanız, bu sayısal verilerinizin raporlarını döküyorsanız kullanacağınız uygulama LibreOffice hesap tablosudur arkadaşlar.
Hazırladığınız belgeleri etkili animasyonlarla etkili sunumlar hazırlama için Impress uygulaması burada var. LibreOffice sunu uygulamasını kullanabilirsiniz. 2 ya da 3 boyutlu çizimlerimiz için LibreOffice Draw, matematiksel formülleri belgemize hızlıca yazmak için yine Math formül uygulamasını kullanmamız mümkün. Artık çok yaygın kullanılmıyor ama isim olarak bahsedelim. Base ile veri tabanı, LibreOffice veri tabanı ile de veri tabanı işlemleri gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. LibreOffice.org adresinden LibreOffice kurulu değilse indirebilirsiniz. Kullandığınız dağıtımda kurulu olmayabilir ama Pardus'la ön tanımlı olarak kurulu gelmektedir. Yeni versiyonlarına yine LibreOffice.org'dan erişebilirsiniz. Extension.libreoffice.org'dan da şablonlarına erişmeniz mümkündür arkadaşlar. LibreOffice özgür bir güçlü ofis araçları yazılımıdır arkadaşlar. Sadece LibreOffice'le sınırlı mıyız? Hayır değil. Kullanım olarak tamamen LibreOffice'le aynı olan OpenOffice uygulamasını da tercih etmeniz mümkün ya da kullandığınız dağıtımda OpenOffice kurulu olarak geliyor olabilir arkadaşlar. Tarayıcı olarak Firefox özgür yazılım tarafında var arkadaşlar. Sizi takip etmeyen oldukça kullanışlı bir tarayıcı arkadaşlar. Diğer dağıtımlarda da bunu yaygın kullanıyorsunuzdur. Hatta diğer platformlarda da yaygın olarak kullanılan Firefox arkadaşlar. Mozilla'nın ürünlerine Mozilla.org'dan erişebilirsiniz. Firefox bunlardan sadece birisi. Oradaki ürün yelpazesine göz atabilirsiniz. Pardus'la yine kurulu olarak gelen Chromium uygulaması var. Güvenli, açık kaynak, özgür bir tarayıcı arkadaşlar. Siz, bende bakın Chrome yüklü. Chromium zaten kurulu olarak gelecektir. Google Chrome uygulamasını da ne yapabilirsiniz? Tercih edebilirsiniz. Bu arada aslında bu uygulamaların nasıl kurulduklarını da basitçe burada bahsedebiliriz. Kaldı ki bir takım uygulamalar burada kurulu olarak gelecektir. Ancak sizler kurulu olmayan uygulamaları Pardus Yazılım Merkezi'nden veya Pardus Depo'dan, Pardus Yazılım Merkezi ile her ikisi de mümkün arkadaşlar. Yönetici kullanıcı parolanızı girmek suretiyle Pardus Mağaza ya da Pardus Depo'dan ne yapabilirsiniz? Burada anlattığımız uygulamalar sizde yok ise bunları kurabilirsiniz arkadaşlar. Pardus Yazılım Merkezi'ne zaman zaman dönüş yapacağım. Bazı uygulamaların ekran görüntülerini en azından göstermek için onları hızlıca kurabiliriz. Depoda ya da Pardus mağazada olmayan uygulamaları da elbette kendi resmi sitelerinden, buralarda o siteleri belirtiyorum, proje sayfalarından erişip kurabilirsiniz arkadaşlar.
Mozilla Thunderbird Mail uygulaması arkadaşlar. Mail alma, gönderme işlemleri yapma, işte takvimleri oluşturma, adres defterinizi oluşturma gibi işlemleri gerçekleştirebildiğimiz bir uygulama. Burada bende yapılandırılmış değil. İlk açtığınızda doğal olarak bir mail hesabıyla entegre etmeniz gerekecek arkadaşlar bunu. Dolayısıyla isim, mail adresi ve mail parolanızı girdikten sonra sunucu ayarlarınızı otomatik gerçekleştirebileceğiniz bir uygulama. Burada yine ne yapabilirsiniz? Elektronik postalarınızı oluştururken işte HTML tabanlı sayfalar oluşturabilir ya da düz metinlerinize dosya eki vesaire koymak suretiyle bir e-posta iletisi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Takvim ve adres defterlerinizi oluşturabilir ve dahili iç görüşmelerinizi yine sohbet aracılığıyla yapabilirsiniz. Haber grupları iletişimde yine burada mevcut. Bir diğer kullanılan, sadece burada Thunderbird yok, birçok uygulama var. GNOME tarafından geliştirilen Evolution uygulaması var. Bu bende yapılandırılmış mı bakalım. Zannediyorum bu da yapılandırılmış değil. Evolution uygulamasında da yapılandırılmamışsa yine bir hoş geldiniz uygulaması sizleri karşılıyor arkadaşlar. Mail adresinizi buraya tanımlamak için önünüze bir sihirbaz geliyor. Sizden istenen bilgileri girmeniz halinde Thunderbird gibi, işte Microsoft tarafında kullandığınız Outlook gibi uygulamalara benzer imkanlar size sunacaktır arkadaşlar. Burada tasarım, grafik tasarımla ilgili işler yapıyorsanız kullanabileceğiniz uygulamalardan birisi de GIMP arkadaşlar. Oldukça yaygın kullanılır. İşte Windows'ta da kullanabilirsiniz. macOS'ta da kullanılabilen bir uygulama arkadaşlar. Yani bu platformlarla, hatta birçok platformu destekleyen bir grafik tasarım uygulaması arkadaşlar. Resim düzenleme uygulaması. Ekstra modüller ekleyerek siz bunun GIMP'in özelliklerini arttırabiliyorsunuz. Çok yüksek çözünürlükleri destekleyen hareketli görüntülere efekt uygulamasını sağlayan, efekt vermemizi sağlayan CinePaint diye bir türevi de yine bunun mevcut arkadaşlar. GIMP üzerinde siz katmanlar, kanallar ve yollar üzerinde çalışabiliyorsunuz. Hatta abartısız şöyle söyleyebilirim, yüzlerce dosya biçimini GIMP destekliyor arkadaşlar. Yine GIMP uygulamasının grafik tablet desteği de mevcut. Yani grafik tabletinizi ne yapabilirsiniz? GIMP'e bilgisayara takıp GIMP üzerine verilerinizi aktarabilirsiniz.
SVG dosyalarımız üzerinde çalışabileceğimiz Inkscape uygulaması yine mevcut. Genel kamu lisansıyla dağıtılan bu yazılım arkadaşlar, GIMP gibi yine Windows ve macOS gibi platformlarda çalışan özgür ve ücretsiz vektörel grafik düzenleme yazılımı arkadaşlar. Logo, afiş tasarımı ve çeşitli grafik işlemlerini burada yapabiliyorsunuz. Ayrıca var olan resimleriniz üzerinde de bu uygulamayla düzenleme yapmanız mümkün. Bunun öne çıkan özelliği ölçeklenebilir SVG dosya biçimini desteklemesi diyebiliriz arkadaşlar. Oldukça güçlü bir grafik tasarım uygulaması. Pinta ise arkadaşlar, Pardus üzerinde yine güçlü gelen oldukça küçük ancak güçlü bir resim düzenleyici. Basit resimler üzerinde düzenleme işlemi yapıyorsanız Pinta uygulamasını ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Blender uygulaması 3 boyutlu modelleme ve canlandırma uygulaması arkadaşlar. Özgür bir yazılım yine. Bu Blender uygulaması zannediyorum 98'li yıllarda kapalı kaynak olarak sunulan bir yazılımdı. İlginç bir yazılım. Sonra firmanın işte bir takım nedenlerle zannediyorum batmasından sonra firmanın sahibi bir kampanya başlatıyor ve bu uygulamanın kapalı kaynak kodlarını açabileceğini, özgür hale getirebileceğini söylüyor. Bu kampanyadan toplanan işte belli bir miktar para karşılığı Blender'da özgür bir yazılım haline getiriliyor arkadaşlar. Kaynak kodları açılıyor. Kaynak kodları açıldıktan sonra artık yaygın bir şekilde bir takım filmlerdeki animasyonlar için kullanılan bir yazılım haline geliyor. Özellikle Örümcek Adam 2 filminde kullanılmıştı bu uygulama. Tabii Örümcek Adam 2'den önce de şu an ismini hatırlayamadığım bir filmde de görsel tasarım efekt ödülleri almıştı arkadaşlar. Yine bu kullanımı kolay olmasa da içine girdiğinizde sizi ne yapacak? Kendisine bağlayacak güzel animasyonlar, modellemeler yapabileceğiniz, çizgi filmler oluşturabileceğiniz çok güçlü bir, özgür bir modelleme uygulaması arkadaşlar. Grafik tasarım tarafında tonla uygulamamız var. Bunların hepsini yine anlatmamız mümkün değil. Ancak siz burada isimlerini gördüğünüz uygulamalara internetten erişebilirsiniz detay bilgilere. Şu an size bu kaydı yaparken kullandığım OBS Studio var arkadaşlar. OBS Studio, YouTube, Twitch, Logitech, Facebook gibi firmaların destek verdiği ücretsiz girdi aygıtlarını yakalama ve ekran kayıt uygulaması arkadaşlar. Ben şu an sizinle konuşurken mikrofonumu yakala diyorum. Tabii şu an burada altta görüyorsunuz bunu açık. Kayıt da devam ediyor. Bunu açtığım zaman kendi kendisinin de görüntüsünü alacağı için ekranda hoş olmayan böyle iç içe, yani karşılıklı iki ayna gibi bir görüntü oluşacak.
O yüzden ekranı açmıyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. İşte siz diyorsunuz ki bu yakalama aygıtını ekle. Örneğin artıya bastınız. Benim mikrofonumu kaydet diyorsunuz. Benim masaüstümü kaydet diyorsunuz. Bu pencereyi kaydet diyebiliyorsunuz. Bu şekilde yakalama aygıtlarını girebiliyorsunuz ve bunları yapılandırabiliyorsunuz. O anda canlı yayın akışı yapabilirsiniz. İşte kameramı yakala diyebilirsiniz. Bu stream'i ne yapacak? OBS Studio direkt YouTube'da canlı yayın yapabileceğiniz şekilde o akışı yakalayacaktır. Yine bu yayınlarda hem masaüstümü yakala hem kameramı yakala. Yani şu an ben size bu eğitim videosunu çekerken masaüstümü kaydetmesinin yanında kameramı da şu küçük bir şekilde köşeye ayarlayabilir. Kendi görüntümü de kaydet diyebilirim arkadaşlar. Özgür yazılım tarafında çok yaygın kullanılan bir uygulama OBS Studio arkadaşlar. Videolar üzerinde eğer düzenleme işlemi yapıyorsanız yine burada çözümümüz çok fazla var. OpenShot, işte Kdenlive gibi uygulamalarımız var. Bunlarla video ve sesleri kesip kopyala yapıştır. Yani bir video üzerinde her türlü kesme biçme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bu videolara efektler verebiliyorsunuz. Aynı zamanda ses seviyesini de bir takım efektlerle arttırma, azaltma, sesteki gürültüyü engelleme gibi, filtreleri uygulama gibi özellikleri var. Ben eğitim videolarını OBS ile kaydediyorum. Bunları da bu uygulamayla nedir? Araya atıyorum dışarıdan gelen bir kuş sesi, araç sesi girdiğinde bunları da bu uygulamayla kesmek suretiyle, kırpmak suretiyle daha düzenli hale getirebiliyorum arkadaşlar. Yine yaygın kullanılan bir uygulama. Bunu Windows'ta vesairede çok kullanmışsınızdır. Windows, Linux, macOS ve Android gibi platformlarda çalışan tamamen özgür bir video ses uygulaması arkadaşlar. VLC açıkçası her şeyi oynatır arkadaşlar. Dosyanızı, diskinizi, yani bir disk gösterebilirsiniz, web kameranızı oynatabilirsiniz. Yani aygıt ve akışları yönetebiliyor. Atıyorum TV izlemek istiyorsunuz. Bu IPTV'lerin oynatma listelerini, M3U uzantılı listelerini indirip VLC Media Player'da ne yapabilirsiniz? Ağ akışını yakala deyip ardından bakın burada oynatma listesi aç vesaire var. Buradan o listeyi göstermek suretiyle normal evinizde bilgisayarınızdan TV kanallarını yön tuşlarıyla geçmek suretiyle izlemeniz mümkün. Dünya üzerindeki tüm kanalları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir parola koruması yoksa ya da bir stream akışı varsa bunların hepsini VLC Player'la izlemeniz mümkün. Özgür bir yazılım, casus yazılım içermez, reklamla vesaire sizi rahatsız etmez arkadaşlar. Böyle farklı türleri oynatmak için de ekstra kodek vesaire gerektirmeden çok fazla uygulamayı VLC Media Player'la oynatabilirsiniz arkadaşlar. Xbox Media Center arkadaşlar yine birçok cihazda kullanabileceğiniz bir medya merkezi, eğlence merkezi arkadaşlar. Ben bunu televizyonumda kullanıyorum mesela. Smart televizyonunuza bu uygulamayı kurup hem TV kanallarınızı izleyebilirsiniz, hem de bir video, bir depolama ortamından videolarınızı oynatabilirsiniz. Normal TV yayın akışlarını da mümkün. IPTV'leri canlı izlemeniz de mümkün arkadaşlar. Bunu yine uzaktan kumandayla da kontrol edebilmeniz oldukça önemli bir özellik. Görüntü uygulamalarında arkadaşlar, yani medya oynatıcılarda Media Player, SM Player vesaire gibi, Dragon Player gibi yine farklı player'lar mevcut. Bunları yine internetten özelliklerine erişebilirsiniz. Ses tarafında Rhythmbox Audio Player var arkadaşlar. Müzik ihtiyaçlarımız için kullanabileceğimiz Apple'ın iTunes'una benzer bir uygulama bu. Dolayısıyla müzik dinleme işlemleri için bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Ses CD'leri, track CD'lerinizi oynatabilir. Bunları MP3 veya OGG Vorbis formatına dönüştürebiliyorsunuz. Yani özgür sıkıştırılmış ses dosyası formatına da bu track CD'lerinizi dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda görsel efektlerle de oynatmanızı sağlıyor. Yani orada bir ses efektine ne yapabilirsiniz? Görsel efektler verebilirsiniz. Clementine yine benim sevdiğim uygulamalardan. Bu çoğu platformda çalışan bir yine ses oynatma aracı arkadaşlar. Bir müzik player. Burada müzik dosyalarınızı arama ve oynatma işlemleri kullanıcı arayüzü son derece basit bir uygulama. İnternetten yine bu uygulamayla radyo dinleyebiliyorsunuz. Spotify vesaire gibi streamleri bu uygulamanıza entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Yine buluta bir takım dosyalarınızı atıp burada Clementine'le çalabilirsiniz. İşte Google Drive, Dropbox, OneDrive gibi yerlere ses dosyalarınızı atıp Clementine ile bunları oynatma şansınız var. Yine burada M3U gibi formatlarda listelerimizi dışa aktarabiliyoruz ya da bunları çalabiliyoruz. Yine Clementine'in de Rhythmbox'ta olduğu gibi ses CD'lerini çalma özelliği var. Bir müziğin şarkı sözlerini de burada görmeniz mümkün. Yine ses uygulamalarında birçok uygulamamız mevcut arkadaşlar. Bunların hepsine tek tek değinmeye gerek yok. Bu uygulamalara sizler internetten yine bunların özelliklerine erişebiliyorsunuz.
Geliştirme tarafında kullanılan uygulamalar, benim kullandığım Vim uygulaması var arkadaşlar. Bu iOS'ta falan V diye geçer. Siz de V diye çalıştırabilirsiniz bunu Pardus üzerinde. Terminal üzerinden kullanılabilen bir güçlü bir metin editörü arkadaşlar Vim. Vim metin editöründen esinlenerek, bu temel alınarak daha doğrusu geliştirmeye başlanmış bir proje. Hatta V imitasyon, oradaki imitasyonun ikinci harfi, ilk ismi böyleydi. Daha sonra Vim editörü o kadar çok gelişti ki dolayısıyla artık bir imitasyon olmaktan çıktı. Yani bir taklit olmaktan çıktı. Artık daha da özellikli Vim Improved, isim değişmedi ama açılımı değişti. İsmi bu şekilde Vim Improved diye lanse edildi gelişmiş versiyonlarında. Belirttiğim gibi terminal üzerinden kullanılabilen çok güçlü bir uygulama Vim editörü arkadaşlar. Bir sonraki uygulama Visual Studio Code arkadaşlar. Microsoft firması tarafından geliştirilen Windows, macOS, GNU Linux sistemler için geliştirilen, bu platformlarda kullanılabilen bir yazılım geliştirme ortamı arkadaşlar. Eklentilerle verimli bir geliştirme ortamı sağlayabilirsiniz. Atıyorum GitHub hesabınızı VS Code'la entegre etme şansınız var arkadaşlar. Ücretsiz olarak edinebileceğiniz Android cihazlar için uygulama geliştirme ortamıdır arkadaşlar. Android cihazlar için uygulama geliştiriyorsanız Android Studio'yu ücretsiz olarak edinebilirsiniz arkadaşlar. Arduino IDE ile Arduino kartları geliştirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Arduino cihazlar için kod geliştirme ve bunları karta upload etme, kolayca yüklemenizi sağlayan bir ortamı mevcut arkadaşlar. Bu Arduino IDE'yi herhangi bir Arduino kartı ile kullanabilirsiniz. Web editörü sayesinde de online kodlamalar yapabilir. Yaptığınız çizimleri de buluta aktarma şansınız var. Tabii geliştirme ortamında çok yaygın bir şekilde bu bir takım IDE'ler var arkadaşlar. Siz tercih ettiğiniz uygulamayı yüklü değilse Pardus'a herhangi bir uygulama ile bakalım Pardus Yazılım Merkezi'nde neler varmış. Buradan geliştirmeye tıklıyorum. Evet, PyCharm vesaire burada bir takım uygulamaları hızlıca sadece tıklayıp kur demek suretiyle sisteminize kurabilirsiniz arkadaşlar. Sistem araçları tarafında sanallaştırma için Oracle'ın VM VirtualBox'ını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sun Microsystem'in piyasaya sürdüğü ancak sonra Oracle firmasının satın almasından sonra Oracle VM VirtualBox diye ismi değiştirilen bir sanallaştırma ortamı arkadaşlar.
Sanallaştırma için Virtual Machine Manager uygulamasını da kullanabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Buna da göz atabilirsiniz. Yine sanallaştırma ile ilgili işte Docker teknolojilerini de incelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sistem tarafındaki diğer araçlarda işte disk kullanım analizi, paket kurmamızı sağlayan Synaptic paket yönetimi, işte Pardus yazılım merkezi uygulamalarını kullanabilirsiniz. İndirdiğiniz uygulamaları GDB, Pardus paket kurucu gibi uygulamalarla kullanabilirsiniz. Uzak masaüstü bağlantısı için AnyDesk uygulamasını yine kullanabiliyorsunuz. Uç birim terminal için Quick vesaire Terminator gibi birçok farklı versiyonda uç birim araçlarını, terminalleri kullanabilirsiniz. Diskleriniz üzerinde disk bölümleri oluşturma, disk biçimleme işlemleri için Parted ya da Gparted uygulamalarına erişebilirsiniz arkadaşlar. Son dönemde yaygın işte uzaktan konferans uygulamaları var. Bu uzaktan konferans uygulamalarını da arkadaşlar işte ne olsun, örneğin yaygın kullanılan Zoom vesaire gibi uygulamaları sisteminize kurabilir, kaldırabilirsiniz. Özgür yazılım tarafında ben Jitsi uygulamasını da tavsiye ederim. Direkt tarayıcı üzerinden herhangi bir uygulamaya gerek kalmadan Jitsi uygulamasını da yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sistem altyapı tarafında kullanabileceğimiz araçlar, hani bu eğitimin az konusu değil, sadece çözümler olduğunu bilelim. Sistem yöneticisi olan arkadaşlar zaten bunları kullanmıştır. İşte yedekleme için ne yapıyorum? Sistem ağ izleme için hangi araçları kullanabilirim? Loglama işlemlerim için burada çözüm var mı? İşte kurumumdaki parola yönetimi, parola saklama işlemleri için neler kullanabilirim? Bu araçlara yine Pardus tarafında çözüm bulabiliyorsunuz arkadaşlar. En çok merak edilen kısmı oyun kısmı arkadaşlar. Pardus ya da Linux sistemlerde oyun oynayabiliyor muyum kısmı. Elbette ki Pardus üzerinde de işte birçok oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyun platformu olan Steam üzerindeki oyunlar büyük bir oranda şeyde çalışıyor arkadaşlar. Linux sistemlerde çalışıyor. Birçok oyunu siz bilgisayarınıza Steam kurmak suretiyle Linux cihazınızdan, Pardus makinenizden ne yapabilirsiniz? Oynayabilirsiniz. ProtonDB ile arkadaşlar Windows için yazılan uygulamaları da Linux üzerinde çalıştırabiliyorsunuz. Nasıl ki Wine ile Windows uygulamalarını çalıştırabiliyoruz, Proton da Wine ile oyunlar için bize bu imkanı sağlayabiliyor. Proton ile aslında neredeyse işte oyunların Windows için yazılmış da olsa Linux üzerinde çalıştırabiliyoruz. Hatta bu Steam'in sırf oyun için geliştirilen Linux tabanlı SteamOS, Steam Operating System diye bir işletim sistemi de yine mevcut arkadaşlar. Bu eğitimde belli başlı uygulamalara değindim. Elbette ki atladıklarım olabilir yaygın kullanılan uygulamalardan. Burada bahsetmediğim uygulamaları siz bu videoyu izleyenler yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu uygulamaları Pardus Yazılım Merkezi'ne bu uygulamaların eklenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu Pardus Yazılım Merkezi ile depolara da erişip depolardan da kurulum yapabiliyorsunuz. Ancak Pardus mağazaya uygulama ekleme konusunda biraz daha özgürüz. Siz burada uygulama öner kısmını kullanmak suretiyle mağaza için istediğiniz oyunları yazabilir, mevcut uygulamaları puanlayabilirsiniz arkadaşlar. Pardus üzerinde kullanabileceğimiz temel uygulamalar bu şekilde. Hoşça kalın.